Uzak alma ya.
Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159 Istanbul is ready for departure.
Atla o zaman. Üstü atla. Hemen atla. Hemen atla atla.
Passengers are requested to proceed to gate number 301A.
Bir sağında. Bus var lan.
Lan bir saniye bir saniye. Şey sapıttı amına koyayım. Dur. Ha.
Gittiler lan. Daha oraya gitme. Bırak bırak. Mükete mükete mi gidiyor? Nereye gidiyor? Oraya git. Ölürüz, oraya gitme. Doka git, bir yere git. Sapıtmayaydı iyiydi.
Bilgisayar sapıttı.
Oo, atlayan var.
Bilgisayar sapıttı.
Atlayanlar var. Oraya tarafa gitme. Oho, burayı da açanlar var mı? Yok. Lan seni şey sandım ya, düşman sandım.
Ulan bu kadar ya. Az kalsın sıkıyordum kanki. Bok yoluna gidiyordun ya. İyi ki
İndirdim. Biri daha gitti.
Using adrenaline shot now.
Kötüyse o kadar da değil yani. Şuradaki robot da vardır amına koyayım ya. Ha, keskin nişancı var onda belli.
<laughs> Bir tanesini düşürdüm öldürdüm ama.
Allah Allah. Helikopter sesini duydum gitti.
Şeyin orada mor armadalar kanki 4 kişi.
Elleme elleme.
Sen mi ateş ediyorsun?
Bendim o.
Sen mi ateş ediyorsun?
Bendim o. He, birisini daha indirdim. Helikopterin başında. Kimse kalmadı sanki.
Yok, ayak sesi var.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kanki buralarda iyi adam bitirdik ha. İyi iş bitirdik.
Aynen.
Şuradaki göt sana sıkıyordu burada.
Helikopter bıraktılar.
Kim bıraktı?
Burada. Mor armanın orada.
Helikopteri almadılar mı?
Yok. Başka bir helikopter geldi kanki, saklan.
Senin yanına iniyor.
Ay amına koyayım. Vay ebesini sikeyim ya.
Get the dog tags and help them return to the battle. The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Önden bir tanesi uçtu aşağı doğru. O değil, o değil. Öbür taraftayım.
Hurry up. Leave this smoke.
Üstte adam, üstte. Tavana atla, çatıya atla, bir yere atla. Adamına can basıyor galiba. Orada tepede, tepede.
Sırrı.
Şarjörünü bitirmeye çalışıyor.
Dog tag.
Yok amına.
Çok yaralı.
Hurry up. Leave this smoke.
Önde. Aslan kankim benim ya. Birisi daha var arkanda.
Chip terminal is almost ready. The revived flight will arrive in 1 minute.
Akıllı olun oğlum. Akıllı olun bak, adamı delirtmeyin ha. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha. Yemin ediyorum bak. Vallahi bak arkadan ayakkabı fırlatırım ha. Adamı delirtmeyin lan.
Ulan helal be.
The safe zone is collapsing.
Vallahi helal.
<laughs>
Terminator amına koyayım ya.
Airdrop has been delivered.
Şurayı ceset torbasına çevirdik burayı. Bu nedir ya? Her taraf ceset oldu ya.
Alan geliyor lan. Tüymemiz lazım.
Birisi daha geliyor kanki arkanda.
İki kişi var.
Öbürkü tuzak atmış olabilir. Tuzak sesi geldi biraz önce.
<laughs>
Ah yavrum benim be. Ey yavrum benim be. Sen ne yaptın be? Git o şeylerin orada, helikopterin orada da bir sürü ceset vardı. Oradan şeyleri al. Adrenalin vardı adamlarda. Onlar değil.
Boş ver, boş ver şimdi, boş ver abi.
Oğlum helikoptere gitsene, orada yan tarafında helikopter var.
Teammate is on the revived flight. Flight will arrive in 1 minute.
Geldim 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 geldim.
Hadi.
Lan niye atlasana? Tamam atla, devam et.
Devam edebiliriz inşallah. Sen can bas, sonra sana vereceğim.
Adamda da ikinci seviye yelek varmış adamda da ya. Ver bana.
Dur dur. Çıkayım da şuradan. Veriyorum. Verdim. Bende de ikinci seviye yelek var oğlum. Ateş ediyorlar la, devam et.
Biri var da göremiyorum. Uçmayı kim çağırdı?
O çağırmışsa ama öldü. Öldü o.
Kanki birisi bana sıkıyor.
Nerede?
Bilmiyorum, bir yerden sıkıyor. Direğin tepesine falan baksana. Arka taraftan olabilir. Direğin tepesinde kimse yok.
Adam öldü.
Roketatar mı vardı elinde?
Evet. Artık sıkamıyor. Oh, bana böyle arada vur ki ileri gideyim.
Ayıp her zaman. Gel buraya. Hop.
Çat ha.
Hoba.
Ne oldu?
Ben şu şeye tepesine çıkayım ya.
Az biraz daha var şey için. Ha, sen Ninja'ydın değil mi? Kaç? 10 kişi var.
Ya yalan ya, ne oyuncusu hani nerede? Ben bir şey göremiyorum ya. Üçlü çoklu öldürme al işte, başladı amına koyayım. Oyun kendi kendine yok ediyor. Al bir üçlü daha. Fast Fantastic. Bir kişi kalmış, o da Fast Fantastic. Ah o da buradaymış. Fast Fantastic. 6 kişi o evin içinde mi öldürdü? <laughs> Evet. 6 kişi o evin içinde miydi?
Yani bir